Futbol Plus ve Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteyiz ve Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe'deki sıcak transfer gelişmelerini konuşacağız. Sercan, öncelikle sana hoş geldin diyeceğim ve şöyle genel bir değerlendirmeyle başlamak istiyorum. Fenerbahçe transfer dönemine, yani daha transfer dönemi hani böyle çok hızlı başlamadı diğer kulüpler için ama Fenerbahçe hızlı bir giriş yaptı. Bu girişte istersen başlayalım biz de.
Çok teşekkür ediyorum Murat. Dediğin gibi Fenerbahçe transferi hızlı bir giriş yaptı. Aslında yaz transfer döneminden kalma bazı e, transferler vardı. E, altı numara gibi, stoper gibi. Bu transferler daha e, transfer sezonu açılır açılmaz tamamlandı. E, Bonucci çok önemli bir e, tecrübe, çok önemli bir yıldız. Her ne kadar yaşı otuz yedi olsa da tecrübesiyle Fenerbahçe'ye çok şey katacaktır. Onun dışında Rade Krunıc yaz transfer döneminden beri Fenerbahçe'nin peşinde olduğu İsmail Kartal'ın özellikle istediği bir oyuncuydu. Ve oyuncunun Fenerbahçe'ye gelme isteği transferi e, bitirmekte çok büyük bir fayda sağladı Fenerbahçe'ye. Oyuncu isteyen başka kulüpler de vardı. Özellikle Lyon oyuncu istiyordu ve Milan'la da anlaşmıştı. Ama oyuncunun Fenerbahçe dışında e, başka takımlarla görüşmeme isteği oyuncuyu Fenerbahçe'ye getirdi. Oyuncu da bugün Türkiye'ye gelecek bildiğin gibi. E, ama bir isim daha var Fenerbahçe'ye yakın. Onu da e, biraz daha ileriki zamanda konuşalım. Senden de merak ediyorum. E, özellikle Krunıc ve Bonucci yorumunu.
Yani Krunić'le alakalı aslında senin de söylediğin gibi sezon başından bu yana bir e, ilgi vardı. Geçtiğimiz e, transfer döneminden bu yana ilgi vardı. İsmail Kartal'ın da en çok istediği oyunculardan biri olduğunu zaten biliyorduk. O dönem e, Milan'dan ayrılma konusunda hani bazı problemler yaşamıştı. Yani Milan işte bırakmadı bir anlamda. Devam edilecek mi sorusu soruldu. Sözleşme yenileme durumu vardı Krunić'in Milan'la vesaire. Ama bunlar e, hani sonrasında yine yolu Fenerbahçe'ye getirdi diyebilirim. Bonucci ile alakalı da e, Bonucci tabii yani futbol tarihinin özellikle işte iki binden sonraki e, futbol dünyasına baktığımda önemli stoperlerden bir tanesi. Yani burada işte on tane savunma oyuncusu sayacak olursak belki Bonucci'yi buraya ekleyebiliriz. Tabii çok değerli oyuncular var ama Bonucci de buraya, bu isimlerin yanına aday bir oyuncu diye düşünüyorum. Ha, yaşı birazcık e, böyle soruldu vesaire, hani e, yaşının ilerlemiş olması problem yaratır mı diye sorular soruldu ama yani buna da yani çok fazla katılmıyorum çünkü Bonucci ile uzun süreli bir sözleşme imzalamadı Fenerbahçe sonuç olarak. Aslında altı aylık bir sözleşme, yine opsiyon da devreye girir, devreye girebilir tabii ama Fenerbahçe kısa vadede e, fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum Bonucci'den. E, bir de mesela Thiago Silva örneği çok fazla veriliyor. Ben de bu örneği doğru buluyorum. Thiago Silva otuz dokuz yaşında, Bonucci'den yaşça büyük ve Premier Lig'de Chelsea'de forma giyiyor. Yani, e, doğru oyunda, doğru planlamada, doğru savunma kurgusunda ben Bonucci'nin de, e, defolarının ortaya çıkmadan oynayacağını düşünüyorum. Zaten çok büyük defoları olan bir oyuncu değil. Sadece yaşının getirdiği bir bazı durumlar oluşabilir. Onu da, e, çevresindeki oyuncular, işte yanında Becao gibi, Djiku gibi veya Osayi Samuel gibi, Ferdi Kadıoğlu gibi oyuncularla birlikte, e, o defolar da bence hiç göze çarpmayacaktır diyebilirim. Yani Krunic'le alakalı düşüncem o şekilde. E, en başta söylediğim gibi Fenerbahçe'nin, e, fayda sağlayacağı bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin orta sahasında o, e, hani eksik oyuncu, tamamlayıcı oyuncu rolünü de bence kesinlikle, e, hani verilecek bir oyuncudur. O rol verilecek bir oyuncu diye düşünüyorum. Krunıc çok iyi bir takım oyuncusu. Çok ekstra böyle işler beklememek gerekiyor. Fred'in yanında zaman zaman işte Fred'in belki arkasında olabilir tabii, e, İsmail Hoca'nın vereceği göreve göre ama Fenerbahçe iki tane nokta atışı yaptı. E, diğer transferler de bence yakın zamanda, e, böyle birkaç transfer daha olacak gibi gözüküyor.
Şimdi Bonucci ile ilgili bir şeyler daha eklemek istiyorum. Oyuncu tekrardan İtalya milli takımına gitmek istiyor ve şampiyonaya katılmak istiyor. Zaten sezon sonu futbolu bırakacak. Son olarak bir turnuva görmek istiyor. Bunu ekleyelim. Bir de şimdi Bonucci'de şöyle bir algı oluştu. Direkt Juventus'tan gelseydi daha e, farklı bir algısı olurdu ama Berlin'den geldiği için e, birazcık eleştiriler oldu. Ama şunu söyleyelim. Senin de dediğin gibi Bonucci tecrübesiyle her türlü Fenerbahçe'ye katkı verecektir ve bir istatistik verelim. Yani son yedi yılda golle sonuçlanan bireysel hatası sadece yedi. Bu da Bonucci'nin ne kadar güçlü bir savunma oyuncusu olduğunu gösteriyor bize. Yine Fenerbahçe'de bir isim daha gündeme geldi. Çağlar Söyüncü. E, SelahattinBaki, Çağlar Söyüncü'nün kulübü Atletico Madrid ve Çağlar Söyüncü ile görüşmek için İspanya'ya uçtu, Madrid'e uçtu. Bu bilgiyi verelim. Şimdi burada şöyle bir e, sonuç ortaya çıkıyor. Fenerbahçe bir stoper daha arayışında. Yerli bir stoper Çağlar'ın peşinde. Yani bu transfer eğer SelahattinBaki Madrid'e gidiyorsa e, bitme olasılığının yüksek olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe e, böyle göstere göstere bir iş yapıyorsa büyük ihtimalle bu transferin olma olasılığı çok yüksek. Bu durumda şimdi Bonucci var, yeni geldi. Çağlar, Becao, dokuz buçuk milyon euro bonservis verildi Becao'ya. Ve Djiku, ligin en iyi stoperlerinden biri. Böyle bir dörtlü stoper hattı kuruyorsun. Şimdi burada bazı soru işaretleri var. Dediğim gibi Bonucci niçin gelmişti? İtalya milli takımına tekrar e, katılabilmek için. Şimdi Çağlar da e, Euro iki bin yirmi dört öncesi oynaması gerekiyor ve oynamak istiyor. Oynayabileceği bir takıma gitmek istiyor. Ya şimdi Çağlar'ı da alırsan E, bu sefer e, Becao var elinde, e, Djiku var. Yani burada biraz kafa karıştırıcı bu hamle. E, belki de seneyi düşünüyor Fenerbahçe. Çünkü Bonucci de sezon sonu gideceği için belki seneye bir hamle yapılıyor. Ama dediğim gibi çok güçlü bir rotasyon olur. Ama bu rotasyon bazı sorunlara da gebe. Bunu da eklemek istiyorum Murat.
Evet, yani burada e, işte hocanın da tercihleri çok önemli olacak. Fenerbahçe e, dörtlü savunma oynuyor. Yani iki stoperle oynuyor. Bu dört oyuncu arasından iki tanesini seçmek e, önemli. Burada Djiku'nun da performansının e, ne kadar iyi olduğunu biliyoruz. Becao da yine sakatlıktan önce hani gayet iyi performans gösteriyordu. Yani Becao Djiku ikilisini de hani bir anda bozmak, iki yeni üst düzey stoper transfer edip hani ne kadar doğru olur bunu da biraz zaman gösterecek. Ama burada da işte az önce de söylediğimiz gibi yani İsmail Kartal bir şekilde doğru planlamayla e, tüm oyunculara süre verecek. Buradaki tek soru işareti şu olabilir Sercan bence. Şimdi bazı mevkiler var. E, oralarda böyle rotasyon biraz daha açık, rotasyonu daha açık mevkiler. Daha e, farklı farklı maçlarda farklı tercihler görebiliyoruz ama stoper ikilisine baktığımızda çok fazla bozmamak gerekiyor bu ikiliyi. Hani işte burada e, doğru rotasyonu hocanın yakalaması, bulması gerekecek. Bir de tabii savunma tandeminde ikililer çok önemlidir. Yani hangi iki oyuncu birbiriyle en e, üst seviyeye ulaşacak? Burası da kritik nokta. E, yani belki Djiku ile Çağlar çok iyi bir ikili olacak veya Djiku ile Bonucci çok iyi ikili olacak. Belki Becao ve Çağlar çok iyi bir ikili olacak. Diğer ikisi biraz daha geri planda kalacak. Yani bunu da biraz tabii zaman gösterecek. Çağlar'a Avrupa'dan da farklı teklifler olduğunu biliyorduk ama orada tabii ne gibi gelişmeler oldu? Şu anda e, o anlamda bilgiye sahip değiliz. Yani Avrupa'daki takımların hani teklifleri yeterli mi olmadı veya Çağlar e, senin de söylediğin gibi Avrupa Şampiyonası'na katılabilmek için yani oynaması da gerekiyor. Oynayabileceğini mi düşünmedi o takımlarda? Burası da bir soru işareti ama ya genel anlamda baktığımızda Fenerbahçe transfer dönemine yani gerçekten çok hızlı bir şekilde girdi. Nokta atışı isimler transfer ediyor. Ee, ön tarafla alakalı, forvetle alakalı da farklı iddialar var. Ee, kanat forvet konusunda yine Anthony Martial'in ismi biliyorsun geçiyor birkaç gündür. Forvet anlamında yine isimleri geçen oyuncular var. Yani Fenerbahçe sadece arka tarafa değil ön tarafa da sanıyorum e, en azından böyle bir transfer yapacak gibi gözüküyor.
Şimdi Martial ismi çok kritik. Fenerbahçe oyuncunun menajeriyle görüşüyor. Görüşmelerini devam ettiriyor. Temaslar sürüyor. Şunu da ekleyelim. Oyuncu sadece Fenerbahçe'yle değil Beşiktaş'la da görüşüyor menajer bazında. Şimdi burada İsmail Kartal'ın önceliği mi Martial? Bence değil. E, ama e, tabii ki de dediğim gibi bir fırsat transferi olursa, yüksek maliyetli değil, daha ucuz maliyetli bir Martial'i Fenerbahçe tercih edebilir. Şimdi burada Ryan Kent ile yollar ayrılıyor. Bunu ekleyelim. Joshua King her ne kadar hoca sevse de e, sakatlık problemleri olan ve sürekliliği olmayan bir oyuncu olduğu için onun da üstü çizilebilir. Yani dediğimiz gibi e, ön tarafta gidecek oyunculara göre de transferler yapılacak ama mutlaka bir kanat transferi geliyor Fenerbahçe'de. Bu Martial olur veya başka biri olur ama bir kanat transferi muhakkak yapılacak. Şimdi e, forvet e, haberleri vardı. Weghorst yahut başka isimler, Vedat Muriç'in ismi bir dönem geçti. Ama Fenerbahçe oraya bir forvet almayı düşünmüyor. Çünkü Batshuayi ile yollara devam edilecek. Batshuayi Fenerbahçe'de kalmak istiyor ve İsmail Kartal da e, oyuncusuna güveniyor. E, hal böyleyken bir forvet transferi olmayacak. Umut Nayır e, gidiyor. Bunu ekleyelim. Büyük ihtimalle bir Anadolu kulübüyle anlaştı. Umut giderse Serdar Dursun gelme ihtimali var. Yani bu bir söylentiden ziyade artık görüşmeler sıklaştı diyebilirim. Umut giderse Serdar Dursun gelebilir. Yedek kalınca problem yaratmaz. Çıktığı zaman da elinden geleni verebilir. Zaten Fenerbahçe taraftarının da sempati duyduğu bir oyuncu. Ee, burada Serdar Dursun hamlesi gelebilir. Onun dışında Fred'in yedeği olabilecek bir numara, sekiz numara arayışları da devam ediyor. Bunu da eklemek istiyorum. Onun dışında Fenerbahçe belki, gerçi Çağlar Söyüncü gelirse bu transfer rafa kalkar ama Emirhan Topçu'ya da bir hamle yapabilir diye düşünüyorum bu transfer sürecinde.
Evet, yine e, böyle günler geçtikçe transfer dönemi daha böyle net bir şekilde başladığında daha farklı isimler de muhtemelen ön plana çıkacaktır, isimleri geçecektir diyebilirim. E, biz böyle bugün genel bir Fenerbahçe gündemi değerlendirmesi yaptık aslında. Hem gelenler işte Bonucci gibi hem de gelme ihtimali çok yüksek olan isimler hakkında birazcık konuştuk. Yine farklı isimler de gündeme geldikçe bizler Futbol Plus ekranlarında bunları aktarmaya çalışacağız. Sercan'a da çok teşekkür ediyorum değerli yorumları ve aktardığı tüm bilgiler için. Futbol Plus'ta yayınlar devam edecek.
Teşekkürler.
Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bunu eklemiş olalım. Yayın bittikten sonra yorumlar kısmına yine Fenerbahçe ile alakalı, Fenerbahçe'nin transfer gündemiyle alakalı yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Sorular sorabilirsiniz. Onları da biz önümüzdeki yayınlarda tekrardan konuşuyor, değerlendiriyor olacağız ve tabii ki bu yayını beğenirseniz daha fazla Fenerbahçe taraftarına ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.